Şimdi öncelikle manzaramızı güzel seçtik. Ee, bu manzarada size ProBook dört yüz kırk beş, e, Ryzen üç binli bir, e, H P notebook paylaşacağım. Şimdi H P'nin bu ürünü artık EliteBook'larla hemen hemen aynı oldu. E, EliteBook kasasında magnezyum alaşım bir, e, kasaya sahip. Ve Lenovo'da gördüğünüz, e, şu menteşe olayı artık ProBook'larda geldi. E, direkt dümdüz yüz seksen derece yapabiliyoruz burada.
İçi rahat et.
E, bu üründe avantajlı ne var? Bu ürünün fiyatı çok uygun arkadaşlar. E, bu üründe arka aydınlatmalı klavye ekleyebiliyoruz. dört yüz nit ekran ekleyebiliyoruz.
Haber verin ama çıkınca.
Parmak izi ekleyebiliyoruz.
Çok geçmiş olsun tekrardan.
Kaldırabiliyoruz.
Selam söyleyin.
Kırmızı, kırmızı kızılötesi kamera ekleyebiliyoruz.
Onun da çok selam var. Hoşça kalın.
E, trackpad'de cam olduğu için ma-, e, mouse kullanımı çok, e, kaliteli oldu. Bang and Olufsen'in ses ya da mikrofonu yok burada. E, onun haricinde on dört inçlik bir makineye göre kilosu bir altmışlarda. Ee, hani tabii ProBook olduğu için öyle çok, e, aşırı bir, e, üst düzey özellik beklemeyin. Ethernet portu var. H D M I'yi var. E, iki tane U S B var. Kensington kilit var. E, çok özür diliyorum. Kensington kilit diyorum. E, Type-C çıkışımız var. E, Kensington kilit burada var. Burada bir U S B'si daha var. Şurada bir ProBook yazısı var.
Elif Hanım merhaba.
E, performans tarafında çok iyi bir ürün. Ryzen beş Pro var bunda, üç bin beş yüz. E, şimdi bunun Ryzen dört binleri de gelecek.
Tamam.
E, fiyat avantajı isteyen kullanıcıları, e, H P'de kurumsal seride bunu tavsiye ediyoruz.
Yok, onu Soner Bey ödesin. Soner Bey oralarda mı?
Bunda, e, gördüğünüz gibi logoda H P'nin eski logosu var.
Satıcı tarafındaki Soner Bey ödesin.
Alt tarafında da, e, yine kompakt bir yapı, e, simple bir yapı.
Soner Bey e, satıcı tarafının yirmi bin euro e, elden almak üzere gelen adamı.
Şurada da bir havalandırma delikleri var.
Onlar ödesin.
E, bu ürün böyle. Bu üründe de dediğim gibi fiyat, e, avantajı olduğu için fiyat teklifi almak isteyen varsa burada da proje çalışıp size, e, paylaşabiliriz arkadaşlar.
Tamam tamam. Tamam oldu. Tamam oldu.
E, bu notebook hakkında merak ettikleriniz varsa oyun oynamak isterseniz giriş seviyesinde, e, low ayarlarda, e, Full H D çözünürlükte, e, oyunda oynayabiliyorsunuz. Öyle bir avantajı da var. E, bu notebook incelemesini de böyle sonlandırıyorum arkadaşlar. E, yeni incelemelerde görüşmek üzere.